Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati. Bu videoyu akşam izleyeceksiniz. Şimdi akşam Ayan dizi izleyeceksiniz. Çünkü artık uyumuştur. Ben de uyumadım videolarla gidiyorum. Sen 17 17 10 geçiyor. Bir de bir tane oyun oynayacağız. Ben bu oyunu çok severdim eskiden. Bir bölümde tadılmıştım. O yüzden de bir daha da sildim, hiç oynamadım bu yaşıma kadar. Yine aynı bölüme geldim. O bölümü yine geçemedim. Şimdi tanklarımı birleştirip bu bölümü geçeceğim. Açılması biraz uzun sürebilir. Üzgünüm. Evet. Şu anda Barbie yapmış. Açılışı böyle. Yüklü yani görüntülere bakınca sadece bir adada birleştiriyorsun parçaları, düşmanları öldürüyorsun gibi reklamı ama aslında öyle hiç değil. Yani öyle değil arkadaşlar. Bu bir yalandır. Oyun yalan söylemiştir. %100. Ben 5 gün tatildeyim. 5 gün, 5 gün, 5 gün. 4 gün tatildeyim. Bir gün sayarsan işte 5 gün. Oğlum bu açılması nasıl ya? Oyuncuya. O 7 saat ya neredesin? Şimdi bu videoyu hiç izlemeyeceksiniz. Bunu da iyi bilirim ben. Şu anda bana ben 10.000 levelim. Uf. Bu ne? Ya sonra. Bak bu paralar arkadaşlar. Bu paralar. Evet, benim burada anahtarım var. Yani bir videoya değil 10 dakika sürdü. Açılışı 100 dakika sürecekti. Duyuru yaptılar bana lan. <coughs> Bitti. Hayır basmam dedim.
Sen şimdi dönüyorsun. Şunu da patlatayım bari. Savaşı yenemedim. Ben şurada birleştirdim şartta yenerim o savaşı. Bir şey var mıymış? Yok. Bir şey icat edecek diyormuş. Şuymuş. Ana bundan yapabilirim. 9 level. Geliştir. Ben ondan yapmışım di. Bu kaç? Bunlar esnasa yani ilk başta bu askeri veriyorlar. Ondan sonra bu asker. 2 level. 3. level. Bu da 4, yok bu 5.ymiş. 5. Ha bak bu 4. level. Bu da 5. level. Dur lan. 3. level. Bu 5. leveldi. İşte 5. level. Bak çoğu level var yani. Bak levellerinizi neyle mi arttırırsınız? Şu app'e basıyorsunuz. Burada şey var ya. Bak mesela bana yetmediği için şu anda yapamıyorum. Ama burada kırmızı bir şey çıkarsa mesela şurada bir tane kırmızı şey çıktı diyelim. O zaman yapabilirsiniz. Level gelir size. Bunları hepsini yaptıktan sonra iyi yaparsınız. Yani benim gibi leveliniz artar. Benim malzemelerim var. Sil. Hayır. Hayır ben. Bunu mu çıktı? Oh yes. Oh, aç aç aç. Tövbe. Az.
Der. Arkadaşlar. 9 level, bu 8 level. Güçlendir. Neyi ama? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yapmam de. Ah. Şuraya dev tatlar yeri yapacağım. Hiç bata bura. Gidelim. Yap. Şöyle bir tane daha lazım, ben biliyorum. Şöyle doğru. Ben bu bir tanesi. Uzun sürecek biliyorum da. Bu paralar alırlar. Basmam. Arkadaşlar uzaya gitmek güzel mi? Benim için çok güzel. Çünkü hep yeni şeyler, yeni şeyler. Öğren öğren bitmiyor. Ben de buna hoşlanıyorum. Her gün öğretmenimi dinleyebilirim. Buraya 4 artı 4 8. 8 9 10 11 17 13 14 15 16. 16 tane burada sandım var. Bir de dare içinde. Her bir 4 parça. Her bir 4. 1, 2, 3, 4. Denalları da üstüne. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani yok ya, böyle bir şey yok. Şuradan da alamıyoruz ha. Acilen. Mantıklı bir şey. Her vuruşta bir tane adam öldürüyor.
Ben
Hold on and victory will come.
Atla.
Hold on and victory will come.
Aa, yani şu uçak orada. Yaptım. Burada mıyamıyor tozda. Ne tür silahlı olsa yine olsun. Bu videoda bu kadar, bay bay olduğu biliyorum ama ben var.